Herkese iyi geceler arkadaşlar. Canlı yayınıma hoş geldiniz. Seste ve görüntüde bir problem yoksa hızlıca yayına geçeceğim. Bu gece haftalık kapanış yayını var. Bilginiz olsun. Bizi önümüzdeki yeni haftada neler bekliyor? Bunları bir değerlendireceğiz sizlerle birlikte. Teşekkür ederim Filizciğim. Hızlıca tabii ki bir Bitcoin'e geçmek istiyorum. Bitcoin harika şu an için tabii ki 104 binin üzerinde seyrine devam ediyor. 104 bin doların üzerine çıkmak gerçekten şu an için çok çok iyi oldu bizim açımızdan. Şimdi haftalık kapanışına baktığımız zaman ilk önce Bitcoin'in güçlü boğa bölgesi mum analizine göre bir kapanış gerçekleştireceğini gözlemliyoruz. Hoş geldiniz demişsiniz. Teşekkür ediyorum. Başınız sağ olsun demişsiniz. Çok sağ olun. Taziye mesajlarınızı da aldım. Herkese mesaj yazamadığım için kusuruma bakmayın. Çok teşekkür ediyorum herkese. Evet, iyi yayınlar dilediniz. Hadi gelin bakalım neler oluyor. Bu hafta, daha doğrusu yeni hafta çok hareketli bir hafta. Yepyeni bir hafta ile karşı karşıyayız ve karşımızda güçlü boğa bölgesi kapanışı yapacak bir Bitcoin var. Size zamanda dedim değil mi? Gizli pozitif uyumsuzluk var. Bakın bunu W ile birlikte yukarı hızlı çıkartabilirler. Ve dediğimiz oldu. Zaten ATH'lardan gelen yükselen trend çizgisinin üzerinde çıkmamız daha da iyi oldu. Peki şu an ne yapıyor? Ne yapmak istiyor? Buna bir bakalım. Ya burada bir harmonik formasyon var ve tabii ki bunu bir W hareketiyle gözlemledik. İkili dip yaptı. 50 haftalık hareketli ortalamaya tutunduk. 50 haftalık hareketli ortalamayla birlikte yukarı yönlü yükseliş yaptık. Tabii ki ikili dip bazen harmonik formasyon olarak da çalışabilir. Peki asıl bizim beklentimiz nedir diye sorarsanız tabii ki bir önceki tepenin üzerinde tepe yapmak. Şimdi tabii ki bu bir önceki tepenin üzerine bir anda 109.700 dolarlara kadar gelecek değil. Ne zaman gelecek? Burada bir retest yapacak. Tekrar bir throwback hareketi gözlemleyeceğiz. Belki bir geri gidecek. Ondan sonra yukarı yönlü bir hareketle birlikte bunun yola devam edip etmediğini gözlemleyeceğiz. Tabii aylıkta buranın üzerine çıkması lazım. Yani demek oluyor ki Mayıs ayında, Mayıs ayının 11 Mayıs'ta şu anda Mayıs ayında küçük bir çanak aylıkta gözlemliyoruz. Demek ki boyun çizgisi 109.699 en yüksek ATH seviyesi. 109.699'a iğne dahi atsa, üzerine iğne çıkarsak zaten daha iyi olur. Bir önceki tepenin üzerinde tepe yapmış olacağız. Bu Mayıs ayını bu şekilde kapatırsak Haziran ayı da bizim için ciddi anlamda güzel aylardan bir tanesi olarak karşımıza çıkacak. Yani burada bir çanak formasyonumuz vardı biliyorsunuz, ATH'lardan gelen çanak formasyonu.
Birinci hedefine gitti. Retest hareketi dedi ki en fazla 69.000 dolara kadar iniş yapar. O da neydi? Çanağın boyun çizgisiydi. 74.500'den döndürdüler. Sonuç olarak 69.000'e gelmeden 74.500'lerden alıcı buldu. Ve akabinde tekrar gidiyoruz. Hocam ikinci hedefe mi gidiyoruz? İkinci hedefe gideceğimizi yapacağı bu çanak gösterecek. Çünkü yola devam edebilmesi için bu çanağın çalışması lazım. Boyun çizgisi 109.700 olarak karşımıza çıkacak. İlk hedefte 131.450 dolar olarak karşımıza çıkacak bu küçük çanağın. İlk hedefine gitmeden önce tabii ki 122.466 nereden geçiyor derseniz 1.414, 1.272 Fibonacci düzeltme seviyelerine tam arasından geçiyor. Yani olası bir senaryoda, şimdi senaryo olarak konuşuyoruz. Bu çanak çalıştı, düzeltmelere geldi. Tekrar 109.700'lere geri gelecek. Çünkü burası bir düzeltme seviyesi. Akabinde 131.000 dolarlara kadar gidiş sergileyecek. Ama tabii ki isteğimiz hani ikinci hedefi de varsın. Bu ATH seviyesindeki gelen çanak formasyonu ikinci hedefine de gidebilsin istiyoruz. Biz haftalıkta ilk zamanlar buna hani gidememe korkusu vardı değil mi ikinci hedefine? Neden? Sonuçta bir önceki tepenin üzerine tepe yapamama problemimiz vardı. Biz buralardaydık. Eğer bu şu mum gelmeseydi düşen trend devam formasyonu şeklinde yola devam edecektik. Ama şu an gelen bir mum bizim hedeflerimizi değiştirdi. Şimdi güçlü ayı bölgesine geri gel, pardon özür dilerim, güçlü boğa bölgesine geri geldik. Ne dedik? Nisan ayını güzel kapattık, Mayıs ayı güzel olacak dedik ama bu beni biraz rahatsız ediyor. Ayın 11'inde bu kadar büyük bir mum aylıkta. Ben ne diyordum size? Lütfen Mayıs ayının ilk haftası, ikinci haftası düşüş odaklı olsun. Öyle olursa alıcı da toplasın, öyle çıksın, Mayıs'ın 3. 4. haftası bu mumu görelim istemiştik. Onu şu anda çok hızlı bir şekilde çıkardılar. Ve sonuç olarak bu ne demek? Mayıs ayının ortasında bu mum geri gelirse, boğa bölgesine veya ayı bölgesine çekilirse Haziran ayı bizi biraz rahatsız eder. Bütün Mayıs boyunca bu seviyelerde kalması gerekiyor bu mumun. Bir de tabii ki 109.700 dolara değmesi gerekiyor ay içerisinde. Yani bu hacimsel veri devam ettiği takdirde 109.700 dolara da değerse küçük çanağımızda oluşturacak hareketi aylık grafikte, bakın aylık veride gözlemleriz. Ama bizim bu geceki konumuz haftalık veri, haftalık parite. Neden? Haftalık kapanışı yaparsa Bitcoin 109.700'e gidecek mi bu hafta içi? Bunu gözlemleyeceğiz.
Anlatmak istediğim durum bu. Çünkü sonuçta bu seviyede kapatırsa, şimdi burada da bir mum, yükselen bir mum gelirse 109.700 denemesi karşımıza gelebilir. Tabii ki RSI'da tepedeyiz. Bir tık daha yukarı 90-80 seviyelerinde değiliz. MACD yükselişine devam ediyor ama stokastik RSI aşırı alım bölgesinde dikkatli olmakta fayda var. Hani bir test 1, 2, 3, 4, 5 tane yeşil mum yaktı. Akabinde biz güzel bir yola devam ediyoruz deriz ama 97.800'de çekilir, geri yola devam edebilir. Hani sonuçta bu 5 tane mumdan sonra bir düzeltme hareketi gelebilir. O yüzden de dikkatli olarak takip edeceğiz. Yani iki olasılı senaryo var. Ya throwback yapıp yola devam edecek ya da hızlı bir şekilde yine Mayıs'ın ilk haftası böyle koca bir mum yaktığı şekilde yola devam edecek. Şimdi haftalıkta Heikin Ashi önemliydi bizim için. Dördüncü yeşil mumu yaktık. Aylıktaki durum neydi? Aylıkta doji yakmıştık, hatırlarsınız. Ne dedik? Mayıs ayı mumu yeşil olabilir. Ve yeşil mum geldi. Haziran ayında ikinci yeşil mum gelebilme ihtimali Heikin Ashi bizim karşımıza çıkartıyor. RSI'da da bir M formasyonu, yani Haziran'ı da içine alacak şekilde yola devam edebiliriz. Demek oluyor ki Mayıs-Haziran ayları altcoin'ler cephesinde de Bitcoin cephesinde de önemli aylardan ikisi haline gelmiş oluyor. Şimdi 3 günlük veriye bakalım. Biliyorsunuz 3 günlük veride bir gün sonra kapanış gerçekleşecek. 3 günlük veri tam tepede, RSI'ler tepede, burada bir retest hareketi beklentisi olabilir. Bu veri tamam güçlü boğa bölgesi kapanış güzel yerden yapıyor ama dediğim gibi hani burada çanak şeklini alma pozisyonunu 3 günlükte daha net görebilirsiniz. 3 günlükte ne diyorduk hocam, hani dead cross vardı. Ne oldu dead cross'a? RSI'larda tepede, MACD'de stokastik RSI'da tepede. 3 günlükte bir retest hareketi gelirse dead cross'a çevirmez mi cümlesini söylerseniz eğer şunu söylemek istiyorum. Evet, tam biz dead cross'a zaten şöyle göstereyim. Bakın şurada 50 EMA 3 günlükte başını çevirdiği an biz zaten indik. Şimdi geri yukarı doğru çıktı. Şimdi geri yukarı çıktığı için yukarı gidiyoruz. Eninde sonunda 50 EMA başını bir çevirsin 94.000 denemesi yine karşımıza gelecek. Sonuçta ATH'tan gelen yükselen trend çizgisi bu sefer direnç değil destek görevisi görecek ve bir throwback ile karşı karşıya kalacağız. Yola devam edeceğiz. Ama yok, bu 109.700'e gitmek istiyorsa Bitcoin, Ve burada impulsif hareket olarak kabul ediyorsa burayı, gidip de burada bir çanak hareketiyle devam etmek isteyecekse 109.700'den reddi yeriz. Şimdi 3 günlüğe bakarak kaldıraçlı marjin işlemleri, ben short açayım 3 günlük tepede RSI falan demeyin. Bu belirsiz zamanlardan bir tanesi. İki türlü çalışır. Sonuçta piyasa yapıcının en sevdiği zamanlardır. Tamam, Bollinger'ın tepesindeyiz. RSI, MACD ama tepelerde, stokastik RSI de tepede. Ya bunun anlamı bir düşüş sinyalinin gelme potansiyeli var. Ama bunu bir anda 109.700'e vurdurup shortçuları patlatırlar. Elinizde kalır yani. O yüzden de şu anda yükselen trende karşı hani ters işlem açılması biraz riskli. Ha 109.700'ü kıramaz, orada short denemesi yapılır, o ayrı bir konu. Anlatabiliyor muyum? Ama şu an için şu belirsizlikte şimdi güçlü boğa bölgesini bir gün sonra kapatıp kapatmayacağına bakacağız. Şu mum yarın burada ters doji şeklini alırsa aşağı yönlü bearish pin bar hareketi 96.600 düzeltmesi gelir. Yolu ondan sonra 109.700 ile devam ederiz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bunlar önemli. Günlük veriye bakıyorsunuz. Günlükte de bir düşüş sinyalleri mevcut. Ama bunda artık bir retest hareketi kısa vadede vermek istiyor. Zaten 4 saatlikte akümüle vaziyette konsolide olmuş hareket ediyor. Şimdi baktığımızda haftalıktaki veri güzel. Yani ne gözlemledik biz? Günlük 3 günlükte, 3 günlükte her an düşüş gelebilir. Günlükte bir düşüş. Demek ki haftalığı özetliyorum şu anda Bitcoin'i. Haftalığı güzel yerden kapatıyoruz. Ama haftalığı kapatırken Bitcoin ilk önce bir altı iğneyi yapabilir. Akabinde yukarı çıkıp 109.700'e vurabilir. Bu önümüzdeki yeni haftada. Onu söylemeye çalışıyorum. Alt iğneyi yapar. Bir 97.000, 90, hani 98 binler, 97 binlere, 96 binlere böyle bir iğne gelip arkasından yukarı gidebilir. Ya da dediğim gibi hiç iğne atmadan da 109.700 denemesini getirebilir. Ama 3 günlükte ve günlükte bir retest hareketi mevcut ya, önümüzdeki 3 gün belki bir retest kısa vadelerde gerçekleştirdikten sonra alt iğneyi oluşturup da gitme potansiyelinde olduğunu görebiliyoruz. Bu şekilde Bitcoin'i özetleyeceğiz. Yani bu haftayı güzel giriyoruz gibi görünüyor. Bakalım neler olacak. Evet.
Evet, şöyle bir tamam. Şöyle bir yapayım. 24 saat onaylı. Evet. Şimdi gelelim altcoin'lere. Altcoin'ler ciddi anlamda Bitcoin grafiğinden çok çok daha güzel. Onu söylemek istiyorum. Haftalığı biz biraz boğa bölgesinde kapatıyoruz altcoin'lerde. Ama biliyorsunuz bizim amacımız neydi? Bu önemliydi. Şu 853.000 çok önemli bir seviyeydi. Size anlatıyordum hatırlarsanız. Bir önceki tepe diye bunu bir haftadır söylüyorum. Bakın bu bir önceki tepenin üzerinde tepe yapmamız lazım. Yapamazsak sıkıntı. Neden? Düşen trendin içerisindeyiz. Bakın böyle bir düşen bir trendin içerisindeyiz. Bunun altında yapsaydık daha da düşecektik. Şimdi bir önceki tepenin üzerinde tepe yapmamız düşen trendi yükselen trende çevirmiş vaziyette. Onu söylemek istiyorum. Şimdi bu haftalık kapanışı güzel kapatacağı için önümüzdeki altcoin'lerde de haftalıkta da bunu da impulsif hareketle değerlendirirsek, şimdi burada bir küçük çanakla çalışır yönde bakın 1.414 1.272 Fibonacci düzeltme seviyelerinden biri test yedi. Ama geri çıkacak. Bakın bu 1.618 Fibonacci seviyesi var. 972 bine kadar gelmek isteyebilir. Yükselen trende geçtiğimiz için önem arz ediyor. Ama haftalığın da indikatörleri tabii bir tık daha yukarı gidecek. Akabinde geri düşeceğiz. Bunu bilin. Yani şu an haftalıkta dördüncü yeşil mum Heikin Ashi'de ama aylıkta ilk yeşil mumu yaktık. Yani ilk yeşil mum yandığına göre Haziran ayı içerisinde de ikinci büyük bir yeşil mum, yani bu Mayıs mumundan daha büyük bir mum görme ihtimalimizi karşımıza getirebilir. Bunu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Şimdi aylığa baktığımızda aylık veri bir tık daha Bitcoin'e nazaran daha iyi. Neden? Total 3 Market Cap altcoin'ler cephesi. Çünkü burada ATH'ını yapmamış bir çanağımız var. Hani ATH diyorum, pardon. Hedefine ulaşmamış ATH'lardan gelen bir çanağımız var. Buna dedik ki 0.5 Fibo'ya kadar insin. Oradan dönüş yapsın dedik ya, işte oradan dönüyor. Gidecek. Hedef buraya vardığında işte altcoin rallisi. Olayımız bu süreç. Yani şurada gördüğünüz süreç rally süreci olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu süreç tabii ki aylık veri bakıyorum. Uzun bir süreç. Şimdi Mayıs Haziran'da yukarıya doğru gidip bu boyun çizgisine değebilir. Anlatabiliyor muyum? Rally'de hızlı gidebiliriz yukarıya.
Bunlar önemli. Haziran ayında yani şu ralliyi görmek lazım. Gördük gördük. Göremezsek biraz sıkıntı mı olur sizce, ona bakalım. Bakın burada mumu yakmış. Büyük yeşil mum, bir daha yeşil mum. Sanki bunu yukarı doğru götürecek olan hareketi gözlemleyeceğiz gibi geliyor bana. Ve haftalık veriyi de güzel yerden kapatıyoruz. Önümüzdeki haftada bazı altcoin'lerde hareketlilik görebiliriz. Ta ki ama bir gün sonra gelecek bir 3 günlük kapanış var. 3 günlükte bunda da bir dead cross var. 50 haftalığa tutunmuş vaziyetteyiz. 50 haftanın üzerine tutunmuş vaziyetteyiz. Buradan gelecek bir bearish pin bar hareketi 50 EMA'yı aşağı yönlü çalıştırırsa dead cross'u çalıştırır. Hocam ne anladım ben bu işten? Bir gelir alıcı toplar öyle gider anlamı çıkıyor. Bilginiz olsun. Sonuç olarak ne yapacak biliyor musunuz? Bakın. Bir önceki tepenin üzerinde tepe, bir önceki bakın dibin üzerinde dip yapmıştık hatırlarsınız. Bir önceki tepenin üzerinde tepe yap. Şimdi buradan yani 782 binin üzerinde bir dip daha yapıp yola devam edecek. Alıcı toplayacağız yani. Alım fırsatı verirlerse eğer tabii. 3 günlük ve günlükte o alım fırsatlarını kaçırmamak lazım. Şu an günlükte bakın retest hareketi gelmiş. 3 yeşil mum sonrası harekette yola devam etse dediğim olay işte tekrar 853 bin civarlarına gelip hani oradan tekrar bir dönüş, pardon 811'e kadar en fazla düşebileceği seviyeler olarak karşımıza çıkıyor altcoin'lerde. Ama tabii bu çarşambaya kadar devam edip perşembe, cuma tekrar yukarı hamle yapma potansiyeline de sahibiz, bilginiz olsun. Haftalıkta alt iğneyi oluşturup tekrar yola devam edebiliriz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Ethereum kaldı. Son olarak Ethereum kapanışımız. Size Ethereum'a bahsettik değil mi? Alım seviyesini gösterdim. Ben Ethereum aldım. Hatta yazdım Twitter'da korkuyu satın alıyorum diye. 1531-1645 aralığında almıştım. Hatta Ethereum 1400'lere iğne attı. Keşke oradan alamadım. Çünkü ben şu 1220 ile 1368 aralığında bir alım seviyesi koymuştum. Benim alım seviyemi almadan yukarı çıktı. Olsun, kârda mıyım? Kârdayım. Bitcoin nereye gitti? 2600 dolara kadar yukarı çıktı. Şimdi 2200'ü geçtik. Şimdi tekrar bir hareketlendik. Şimdi buradan yola devam edip etmeyeceğimizi boğa bölgesi kapanışıyla birlikte bu gece gözlemleyeceğiz. Aylık veri çok güzel. Ben size ne diyordum her zaman? Burada bir bullish pin bar hareketi gelir. Bilginiz olsun, bu yeşil olur. 2270 dolara gitmek istiyor Diyordum durmadan. Bakın bunu güzel yerde kapatmıştık. Bu iğneli dojiyi, bu bullish pin bar bir önceki mumun yükselişi düşü kadar yükseliş gelir İbaresi karşımıza geldi. Aylık veride indikatörler yükselişe devam gösteriyor. İşte bu ay 50 aylık hareketli ortalama üzerinde, yani 2470 doların üzerinde kalıcılık sağlarsak yola devam edeceğiz demektir. Aylık veride şu an güzel yerde. 3 günlükte tabii şu an için bir retest hareketi bekliyoruz. 53 günlük hareketli ortamı kıramadık. Oradan bir aşağı inecek ama Ethereum cephesinde 3 günlükte bir dead cross yok. Bunu Golden Cross'a çevrilme durumu var. Yani bu demek ki Ethereum'da günlükte de bir Golden Cross var. Ethereum'da 50 günlük hareketli ortamın başını bir tık aşağı çevirme, yukarı çevirmesiyle 2270 doların üzerine çıkış yaşadık. Ama bir retest hareketi beklentimiz günlükte de var gördüğünüz gibi. Yani yarın düşüşle başlar ama salı çarşambadan sonra yukarı yönlü hareketleri Ethereum'da da görebiliriz. Yani şunu söylemek istiyorum. Şimdi buradan bakalım. Bu hafta gene güzel bir hafta olarak karşımıza çıkıyor. Coin Market Cap'e 3 trilyon 330 milyar dolar para girdi bu arada. Bilginiz olsun, biz ta 2.69 trilyonlardaydık ve akabinde de %36'lara geldik. Bitcoin sezonundan çıktık. Altcoin sezonuna doğru ilerliyoruz. Korku ve açgözlülük endeksi de %75'lere geldi. Dikkatli olmakta fayda var tabii. Yani bu buraya geldiğinde sıkıntı olabilir. ETF'lere çok yüklü paralar giriyor. Bunları gözlemliyoruz. Daha bir altcoin'lere girmedi paralar. Zaten hafta içinde altcoin analizimizle canlı yayınında sizlere altcoin'lerle ilgili neler olacağını anlatacağım. Gördüğünüz gibi bakın altcoin'ler hala düşüşte. Bir FIDA'da %15'lik yükseliş var. VL'de de %2'lik var. Yani o da buradaki çanak, günlükteki çanağın çalışıp çalışmayacağına bağlı 1.51'e gitme derdinde olması. Yani burada hepsi geri yukarı çıkacak. Bu hafta gözlemleyeceğiz bunların yeşile döndüğünü. Onu anlatmaya çalışıyorum. Altlara daha para girmedi ama derdimiz o. Stock to Flow'da yukarı yönlü dönüşünü başlattı. Zaten CVD verilerine bakıyoruz. Funding rate tarafına, open interest tarafına bakıyoruz. Güzel. Hala hocam funding rate tarafında hacimsel veri fazla yok. Evet, fazla yok. Şöyle hacim girmesini beklememiz lazım. Öyle değil mi? Şöyle bir hacimi görmek lazım. Yani şöyle hacimleri görmek lazım ki. Şu an bak bu kadar hacim daha altcoin'lere girmedi.
Bunu söylemeye çalışıyorum sizlere ve bu şekilde yayını bitirmeyi düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Bu hafta çok güzel hafta. Bana altcoin'lerinizi soruyorsunuz. Hafta içi altcoin canlı yayınıyla karşınıza geleceğim. Bilginiz olsun. Ve ayrıca Telegram kanalımızı takip etmek isteyenler için açıklamalar kısmında Anka, bizim Miss Trader Ansan Anka ile birlikte yaptığımız Telegram kanalımızı takip edebilirsiniz. Ayrıca Anka Traders ekibimize girmek isterseniz o Telegram kanalı içinde açıklamalar kısmında Anka Destek ekibimizden yardım alabilirsiniz. Oradan bir tıklamanızla zaten giriş yapabiliyorsunuz. Ben güzel paralar geleceğini düşünüyorum. Mayıs-Haziran ayı içerisinde artık şu zararları çıkartıp bir hareket görme ümidim daha çok arttı gibi Mayıs-Haziran için. Bilginiz olsun. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hafta içi altcoin analizlerinizle yapacağım canlı yayında görüşmek dileğiyle. İyi geceler efendim.